Ekranları başlarında bizleri takip eden aziz vatandaşlarımız, çok değerli basın mensupları arkadaşlarım, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 2 Mart 2021 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından büyük bir lansmanla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kamuoyuna duyurulan İnsan Hakları Eylem Planı'nın üzerinden bir yıldan fazla bir zaman geçti. Bir yılı aşkın bu sürenin sonunda hükümet İnsan Hakları Eylem Planı diye bir plan yaptığını ve bunu büyük bir gösterişle kamuoyuna duyurduğunu adeta unutmuş gibi vatandaşlarımıza da unutturmak istemektedir. Ancak bizler Deva Partisi olarak İnsan Hakları Eylem Planı'yla ilgili verilen vaatleri unutmadık. Eylem planında yer alan hedeflerden gerçekleştirilenleri ve gerçekleştirilmeyenleri ayrıntılı olarak çalışarak Cumhurbaşkanlığı ve Adalet Bakanlığı'nı yakından takip ettik. Ki bu çerçevede İçişleri Bakanlığı'nı aslında takip etmeye de gerek yok. Çünkü Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'nın başında bulunduğu sürece orada insan haklarından, hukuk devletinden herhangi bir şey beklemek abesle iştigaldir. Değerli arkadaşlar, bu takiplerimizle ilgili ortaya çıkardığımız karneyi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Hazırladığımız raporla, ki bunu sizlerle birazdan ayrıntılı olarak paylaşacağım, İnsan Hakları Eylem Planı takip raporumuzla İnsan Hakları Eylem Planı'nda gelinen veya daha doğru bir ifadeyle gelinemeyen noktayı gözler önüne serdik. Eylem planında bir yıllık hedef olarak 261 hedeften yalnızca 96'sının hayata geçirildiğini tespit ettik. Özür dilerim, 265 hedeften yalnızca 96'sının hayata geçirildiğini tespit ettik. Yani bir yıllık toplam 265 vaadin toplam 165'i yerine getirilmedi. Tekrar ediyorum, iktidarın bir yıl önce büyük bir gösterişle kamuoyuyla paylaştığı İnsan Hakları Eylem Planı'nda milletimize vaat ettiği 265 vaadin 165'i yerine getirilmedi. Sadece ve sadece 96'sı ile ilgili adım atıldı. Bu adımların birçoğuyla ilgili de maalesef uygulama söz konusu değil. Çok ciddi eksiklikler var.
Söz verilip de yerine getirilmeyen eylemlerle ilgili sizlerle birkaç örnek paylaşmak istiyorum. Sadece birkaç örnek paylaşabileceğim, çünkü saydığım 165 yerine getirilmeyen örneği saymakla burada saatlerimizi tüketiriz ve yine de bitiremeyiz. Örneğin İnsan Hakları Eylem Planı'nda söylenenin tam aksine keyfi tutuklamalar Türkiye'de hayatın bir gerçeği haline gelmiş durumdadır. Kişi özgürlüğü ve güvenliği ile ilgili mevzuatın ölçülülük ve orantılılık ilkeleri çerçevesinde gözden geçirileceği vaat edilmişti ama hiçbir adım atılmadı. Sulh ceza mahkemelerinde haksız tutukluluk kararları verilmesini önlemek için, ki halihazırda da devamlı haksız tutukluluk kararları biliyorsunuz veriliyor. Bunları önlemek için Hakimler ve Savcılar Kurulu bu mahkemelere atanacak hakimlerde asgari kıdem şartı öngörmüştü. Bakın öyle bir rezalet duruma ülkemiz geldi ki normalde hukukçu hakim olmuş, hepsini bilmesi gerekir. Ne zaman, ne durumda birisinin tutuklanabileceğini bilmesi gerekir. Ama Hakimler Savcılar Kurulu da bunun yeterli olmadığını, hakimlerin bu yeterlilikte olmadığını biliyor ve bununla ilgili de ek kıdem şartı getirmek durumunda kalıyor. Bu da aslında ülkemizde yargının geldiği felaket durumu gözler önüne sermekte. Ama dedik ki hadi bakalım bekleyelim. Belki kıdem şartı getirerek yukarıdan verilen talimatlar doğrultusunda aslında gerçekleştirilen tutuklamaların acaba biraz önüne geçebilecekler mi? Peki sürpriz mi geçemeyecekleri ve geçemedikleri? Bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz ki o günden sonra bu vaatlerin verildiği tarihten sonradaki tutuklamalara bakıyoruz. Hatta en son tartışmalı bir tutuklama konusu vardı. Orada da sulh ceza hakiminin kıdem şartını sağlamadığı, hatta bir siyasi partinin mensubu olduğu ortaya çıkmıştı. Yani kendi koydukları kurala kendileri hiçbir zaman uymadılar. Yine sulh ceza hakimliklerinin idari yaptırım kararlarına karşı yapılan başvurularda ihtisaslaşması vaadi verildi ama tabii ki hiçbir adım atılmadı. Yine tutuklamada ölçülülük ve orantılılık ilkeleri doğrultusunda katalog suçların kapsamının daraltılacağı vaadi verildi ama bu konuda da hiçbir adım atılmadı maalesef. Yine müdafi ile görüşme hakkını kısıtlayan kanun hükümlerinin kapsamı daraltılacaktı ama bu konuda da herhangi bir adım atılmadı. Çok acı bir durum, hükümlülerin cezalarının mümkün olduğu ölçüde ailelerinin kolaylıkla ulaşabileceği yerlerde infaz edilmesi ve bu suretle aile bağlarını, ki en temel insani ihtiyaç ve en temel anayasal hak olan ailevi bağlarını sürdürmelerini sağlamalarına imkan verilmesi vaadinde bulundu. Ama halen hükümlüler sürgün edilir gibi özellikle ailelerinden uzak illere gönderiliyor.
Hele bunlar siyasi suçlular olduğu zaman bu bizatihi böyle özel bir kastın neticesinde özellikle çok uzak yerlere gönderiliyor ki aile bağlarını muhafaza edemesinler ve ayrıca cezalandırılmış olsunlar. Bakın bize ulaşan öyle aileler oluyor ki başka bir ilde cezası infaz edilen annelerini, babalarını, eşlerini yol parası, sadece yol parası temin edemediklerinden aylarca göremedikleri ve hatta bazı örneklerde yıllarca göremedikleri oluyor. Sadece bakın her şeyi bir kenara bıraktım. Sadece bu durum bile başlı başına kasıtlı olarak uygulanan bir zulüm. Yani hukuk devletinde kimsenin aklının ucundan geçmemesi gereken bir durum. Mahkumların ailelerinin ayrıca cezalandırılması, bu bile başlı başına bir işkencedir. Asgari insani duygular ve iyi niyetle çok rahatlıkla çözülebilecek konular ne yazık ki bu hükümet yönetiminde daha da çetrefilli hale getiriliyor. Çözmek için insan hakları eylem planına hedef olarak dahi konulma gereği duyuluyor ama ne yazık ki sorunun çözülmesi noktasında hiçbir adım atılamıyor. Bir yıllık hedeflerde işkence ve kötü muamele iddiaları ile ilgili soruşturma ve kovuşturmalara ilişkin veri tabanı oluşturulacağı, işkenceye sıfır tolerans anlayışı kapsamında daha önce adli suçlar için yapıldığı gibi disiplin suçlarında da zaman aşımının kaldırılacağı vaat edilmişti. Sadece son 2-3 haftalık örneklere bir bakın Allah aşkına. Bakın ne diyorum? Disiplin suçları ile ilgili bile zaman aşımının kaldırılacağı vaat edilmişti. Fakat ne yapılıyor? Bu ülke öyle bir hale geldi ki işkence sıradanlaşmış vaziyette ve iktidar tarafından özellikle teşvik edilir hal aldı ve her birimizin gözünün önünde bu ülkenin her yerinde işkence ve kötü muamele adeta sıradanlaşmış vaziyette. Bakın işkenceci kolluk görevlisi aradan 30 yıl geçse de yaptığı işkence için meslekten atılabilecekti. Fakat bu iktidarın bu uygulamaları yapması elbette mümkün değildir. Ne yapıyor? İşkenceci polisleri özellikle taltif ediyor. Özellikle onları alkışlıyor, onları terfi ettiriyorlar. Bununla ilgili de o kadar çok örnek var. Maalesef bu acı bile yeter aslında. Adalet Bakanı istediği kadar insan hakları eylem planı hazırlasın. Öteki tarafta işkence yapandan mafya bozuntularına dek hukuk tanımayan kim varsa hepsine sahip çıkan, işkencecileri alkışlayan, alnından öpen bir iktidar ittifakı ile karşı karşıya olduğumuz gibi bu kötülükleri büyük bir keyifle temsil eden bir İçişleri Bakanı var. Sadece Adana'daki olaylara bakın, korkunç derecede insanlara kasıtlı bir biçimde milletin gözünün önünde, kameralar önünde işkence edildi. Ne oldu o polislere?
Onlarca polis orada vatandaşımıza işkence etti. Bu insanlar bizim vatandaşımız. Ne yapmış olursa olsunlar, isterse bir suç bile işlemiş olsunlar. Ki ortada bir suç da yoktu. Öyle bir durum olsa bile insan onur ve haysiyeti dokunulmazdır. Ama insan onur ve haysiyetinin dokunulmaz olabilmesi için hukuk devletinden, insan haklarından, insan onurundan nasibini alan bir iktidar olması gerekir. Bu olmadığı için de insan onurunu ayaklar altına alan, insan haysiyetini ayaklar altına alan ve bunu devamlı her gün yapan ve büyük bir keyifle de bunu kamuoyunun önünde savunan bir ittifakla karşı karşıyayız. Değerli basın mensupları, İnsan Hakları Eylem Planı'nda vaat edilen ancak gereği yerine getirilmeyen hedefler belirttiğim gibi saymakla bitmez. Hükümetin eylem planında sözünü verip tutmadıklarının yanı sıra sadece edebiyatını yapıp uzağından geçmekten de çok korktukları çok önemli bir husus var. O da bağımsız ve tarafsız adil bir yargı. Bu sebeple yargı bağımsızlığına hiç yer bile vermediler eylem planında. Niye? Çok korkuyorlar çünkü. Bağımsız yargı olduğu takdirde o zaman yaptıkları yolsuzluklar, yaptıkları hukuksuzluklar bir gün bunların hesabı sorulacak. Bu iktidar da en fazla neden korkuyor diye bir soru sorduğunuz takdirde en fazla korktukları şey adil bir hukuk devletinde bunların yaptıkları hukuksuzluklarının hesaba çekilmesi. Peki yargı bağımsızlığı olmadan insan hakları eylem planı olur mu gerçekten? Elbette olması mümkün değildir. İnsan hakları ancak hakkı ve hukuku koruyan bir yargı ile güvence altına alınabilir. İnsan hakları eylem planında yargı bağımsızlığını sağlamak için yargıda çok ciddi yapısal reformlar öngörülmeliydi. Ancak o halden sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında uygulanan despot bir yönetim anlayışıyla bağımsız ve tarafsız bir yargı vaadi verilemezdi. Nitekim verilemedi de. Eylem planının bir yıllık hedefinde hakim ve savcılara yönelik disiplin suç ve cezaları, objektiflik, öngörülebilirlik ve orantılılık ilkeleri dikkate alınarak gözden geçirilecektir denilmişti. Gel gelelim eylem planında yer aldığı halde hakim ve savcıların disiplin suç ve cezaları hakimlik ve savcılık teminatlarına uygun olarak düzenlenmedi. Hakim ve savcılara coğrafi teminat tanınmadı. Adalet Bakanı'nın hakimleri başka bir yargı çevresinde geçici olarak yetkilendirilebilmesine ilişkin hüküm kaldırılacak denildi ama kaldırılmadı. Yargılama süreçlerinde sık hakim değişikliğini önlemek amacıyla hakimlerin tayinlerine esas bölge sistemi yeniden düzenlenecektir denildi ama bölge sistemi hakim teminatına uygun bir biçimde düzenlenmedi.
Değerli vatandaşlarımız, bağımsız ve tarafsız bir yargı için mesleğe girişten başlayarak her aşamasında reform gerekmektedir. Ama eylem planında hakimlik ve savcılık mesleğine girişte nazik ifadeyle, referans yaygın ifadesiyle torpilin kaldırılmasına yönelik hiçbir madde yer almadı. Halbuki adil yargı için en başta hakim ve savcıların kul hakkına girmeden mesleğe girebilmeleri gerekmektedir. Haksız alım süreçleri sonucunda mesleğe giren ve kendilerini oraya getirenlere borçlu olan hakim ve savcıların adaleti sağlaması elbette mümkün değildir. Hakim ve savcıların baskı altında olmaması, kendilerine talimat verilse, baskı yapılsa dahi özlük hakları ve teminatlarına güvenerek direnebilmelerine imkan veren bir mevzuat olması gerekmektedir. Ama eylem planında hakim ve savcıların teminatlarını güçlendiren, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu operasyonel bir organ olmaktan çıkaran hiçbir çözüm önerisi yer almamaktadır. Bakınız, bu durumun ne manaya geldiğini sadece bir örnekle vatandaşlarımıza açıklamak istiyorum. Soruşturmaları iktidar ortaklarının istediği şekilde yürüten bir Cumhuriyet Başsavcısının tüm teamüller çiğnenerek ve en üst yargı kurumları ve en üst yargıçlar araçsallaştırılarak önce Yargıtay üyesi sonra Anayasa Mahkemesi üyesi yapılması yalnızca 2 ay sürdü. Bu bile başlı başına yargı için, yargı camiası için ayıp, utanç olarak yeter. Aziz milletim, yargıda havuç sopa stratejisi izleniyor. İktidar partisiyle uyumlu olmanın ödüllendirildiğini, hukuksuzluklara muhalif kalmanın sonucunun ise meslekten ihraca kadar varabilecek ağır sonuçlarının olduğunu gören hakim ve savcıların hukuka ve vicdanlarına göre karar vermeleri mümkün mü? Değerli basın mensupları arkadaşlarım, yargıya ilişkin yapısal reformların eylem planında ya hiç yer almaması ya da yer alsa bile hiçbirinin yerine getirilmemesi bizim dikkatimizden kaçmadığı gibi uluslararası kuruluşların da dikkatinden elbette kaçmıyor. Avrupa Birliği'nin Avrupa Komisyonu Türkiye hakkındaki AB genişleme politikasına ilişkin 2021 bilgilendirmesi raporunda Türkiye'nin 2021 yılını değerlendirdi. Avrupa Komisyonu bu raporunda İnsan Hakları Eylem Planı'nda bazı olumlu tedbirler öngörülmüş olmasına rağmen yargı bağımsızlığı konusundaki önemli eksikliklerin hiçbirisine değinilmediğini, kuvvetler ayrılığı ilkesine riayet edilmediğini, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısının ve üyelerinin seçim sürecinin iyileştirilmesine yönelik hiçbir tedbir öngörülmediğini raporunda tespit etmiştir.
Avrupa Komisyonu raporunda ayrıca hakim ve savcıların mesleğe alınmasında ve terfinde nesnel, liyakata dayalı, tek düze ve önceden belirlenmiş kriterlerin bulunmadığını tespit etmiş ve bu durumu endişe verici olarak nitelendirmiştir. Yine Avrupa Komisyonu'nun raporunda keyfi tutuklamaların devamı ve bu nedenle otosansürün yaygınlaşması ve ifade özgürlüğünün gerilemesi eleştirilmiştir. Değerli arkadaşlar, son olarak İnsan Hakları Eylem Planı'ndaki vaatlerden çok çarpıcı bir tanesine değinmek istiyorum. Ve özellikle basın mensuplarından istirham ediyorum. Bunun takipçisi olmak durumundasınız. Bu en önemli vazifelerden birisidir. Bakın, iktidar eylem planında şunu diyor. Her yıl Türkiye İnsan Hakları raporu hazırlanacak ve kamuoyu ile paylaşılacaktır. Peki bir yıl geçti. Paylaştılar mı? Duydunuz mu öyle bir şey? Paylaşmaları mümkün mü? Elbette mümkün değil. Nasıl paylaşsınlar ki? Paylaşmaya yüzleri var mı ki? Ne diyecekler raporlarında? Biz ülkede işkence sıfır toleransla başladık. Bugün işkenceyi ülkede hakim kıldık, sıradanlaştırdık. Özellikle ödüllendiriyoruz, özellikle alkışlıyoruz muyuz diyecekler. Ülkede temel anayasal hakların hangi birisi şu anda kullanılabilir halde? Hiçbirisinin kullanma imkanı adeta kalmadı. Toplanma, gösteri, yürüyüş hakları İçişleri Bakanı'nın tasarrufunda. Anayasal hak olmasına rağmen, kısıtlanması mümkün olmayan bir anayasal hak olmasına rağmen bu durumda. Ülkemizde Avrupa ülkeleriyle mukayese ettiğimiz zaman en fazla gazetecinin cezaevinde bulunduğu ülke Türkiye. İfade özgürlüğü dediğimizde 170 binden fazla insan sadece Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı cezai soruşturma ve kovuşturma geçirecek halde gelmiştir. Ülke bu haldeyken bunlar hangi yüzle, hangi utanmazlıkla insan hakları eylem planı açıklayacaklar? Yargı bağımsızlığını kabul etmeyen, kafasına göre suç uyduran ve insanların talimatla cezaevinde tutulmasını sağlayan Cumhurbaşkanı mı insan hakları eylem planı açıklayacak? Yoksa her türlü hukuksuzluk iddiaları karşısında sokağa çıkma yüzü olmaması gereken ve bugün ülkemizde işkence ve kötü muamelenin hamisi olan İçişleri Bakanı mı İnsan Hakları Eylem Planı raporunu paylaşacak ve insan hakları karnemizi ortaya koyacak? Elbette bunlar mümkün değil. Aziz milletim, kayda değer yapısal iyileştirmeler içermeyen İnsan Hakları Eylem Planı'ndan bir yıl sonra Türkiye demokrasi ve hukukun üstünlüğü standartlarında iyileşmek şöyle dursun, çok daha gerilere gitmiştir.
Ama ben onlara Türkiye İnsan Hakları karnesini şöyle bir kendi perspektifimizden anlatayım. Geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi Başkanı Anayasa Mahkemesi önünde bekleyen tam 90 bin başvuru olduğunu söyledi. Bakın çok korkunç bir rakam. 84 milyonluk bir ülkeyiz. Sadece Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru sayısı bugün 90 bin civarında. 90 bin ne demek biliyor musunuz? Anayasa Mahkemesi, sadece Anayasa Mahkemesi şöyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 47 ülkeden aldığı toplam başvuruyu hesap edersek onlardan çok çok daha fazla başvuru bizim Anayasa Mahkememize insan hakları ihlalleriyle yapılmıştır. Bakın sadece son 1,5 ayda başvuru sayısı 24 bin civarında artmıştır. Böyle bir rezillik karşısında normalde iktidarın bir gün bile ayakta durması mümkün değilken maalesef vicdansızlık, pervasızlık öyle bir noktada ki bunlar karşısında vurdum duymaz bir haldeler. Bakın bu istatistikler bile başlı başına insan hakları ihlallerinin geldiği vahim noktayı ortaya koymaktadır. Yani Türkiye'de insanlar insan hakları ihlalleri nedeniyle feryat eder hale gelmiş ve mahkeme kapılarını aşındırarak Anayasa Mahkemesi'ne kadar ulaşmıştırlar ki Anayasa Mahkemesi'ne ulaşmak gerçekten kolay bir süreçte değil. Bunu da özellikle vurgulamak gerekiyor. Ne acıdır ki ülkemiz hukukun üstünlüğü 2021 endeksinde Rusya'dan, Çin'den çok daha geride yer alacak bir hale gelmiştir. Sudan, Kongo, Nijerya gibi ülkelerle şu anda Türkiye aynı kategoridedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması neticesinde Avrupa Konseyi tarafından hakkımızda ihlal prosedürü başlatıldığını biliyorsunuz. Türkiye'nin konsey üyeliğinin sonlandırılmasına kadar girebilecek bir sürecin önü açıldı ve böyle bir süreçle karşı karşıyayız. Eminim ki iktidar böyle bir durumdan da zaten rahatsız değil. Belki de işine de geliyor olabilir. En azından kendilerince bir prangadan kurtulmuş olacaklar. Çünkü hukukla uzaktan yakından bir alakaları yok. Bakın, hasta ve yaşlı tutuklular, cezaevlerinde anneleriyle birlikte yaşamak zorunda olan bebekler ve çocuklar, sadece son birkaç yılda terörist suçlamasına maruz kalan 1 milyon 600 binden fazla insan. Bakın inanabiliyor musunuz? Bugün bizim ülkemizde 300 bin civarında yargının kesinleşmiş kararıyla tescilli terörist yaşıyor, biliyor musunuz? Yani inanacak olsak, yargının sonucu itibariyle bu kararlarını adaletli ve hakkaniyetli kabul edecek olsak hepimiz büyük endişe içerisinde olmamız gerekiyor. 84 milyonun içerisinde yargının tescilli kararıyla 300 bin teröristin yaşadığını Adalet Bakanlığı'nın istatistiklerinde okuyabilirsiniz. Peki mümkün mü böyle bir şey? İnanılabilecek bir durum var mı? Ama maalesef ülkemizin gerçeği bu. Ve maalesef bunlar o kadar sıradanlaştı ki farkındalığı bile ortadan kalktı.
Bakın bugün ülkemizde gösteri ve yürüyüş hakkı gibi en temel haklarını dahi kullanmaktan men edilen koskoca 85 milyonluk bir topluluğuz. Susturulmaya çalışan basın mensupları, polis copları altında sesini duyurmaya çalışan masum insanlar, şiddete uğrayan, öldürülen kadınlar ve artık nefes alamaz hale gelmiş 85 milyonluk koskoca bir ülke. Maalesef Türkiye'nin acı gerçekleri bunlar. Maalesef Türkiye'nin karnesi bunlar. Maalesef Türkiye'de insan hakları dediğimiz zaman ortaya çıkan tablo bu. Ve bu kahredici tablo göstermektedir ki bu iktidarda adalet olmadığı gibi vicdan da kalmamıştır. Bunların gözleri köreldiği gibi, kulakları duymadığı gibi kalpleri de mühürlenmiş vaziyettedir. Ve maalesef uzun zamandır Türkiye en asgari hukuk devleti ilkelerinin dahi çok gerisinde bir noktadadır. Değerli basın mensupları, çok değerli arkadaşlar, elbette kendi insanı için değil, kendi insanının en ileri demokrasi ve hukuk devletine layık olduğunu düşündüğü için değil, sadece ve sadece Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi'ni idare etmek, geçici olarak idare etmek için zorunlu olarak bu kurumların sponsorluğunda isteksiz olarak hazırlanan bir eylem planından başka bir şeyin çıkması mümkün değildi. Mümkün değildi çünkü samimiyetin olmadığı bir yerde hayırlı bir iş çıkmaz ve bu iktidarda samimiyetin nebzesi kalmamış. Herhangi hayırlı bir iş çıkmaz çünkü kendilerini hukukun üstünde vatandaşının efendisi olarak görüyorlar. Herhangi bir netice almamız mümkün değildir çünkü hukuku ezenler hukuka tabi olmaktan korktukları kadar başka hiçbir şeyden korkmazlar. Bu sebeplerle de güç sarhoşluğuna kapılmış olanlardan millete hayır gelmez. Nitekim gelmedi de, gelmiyor da. Kendi ilan ettikleri insan hakları eylem planını bir sene sonunda rafa kaldırdılar, millete de unutturmak istiyorlar. Halbuki milletimiz gerçek bir hukuk devleti ve demokraside temel haklarının güvence altında olduğundan emin olarak ve adalete güven duyarak mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamayı dünyanın başka milletleri gibi elbette hak ediyor. Bakın, inanarak söylüyorum, yapılacak ilk seçimde bu iktidar gidecek. Bu iktidarın ortaya koyduğu insan hakları karnesi neyse aynı karneyi yolsuzluklarda da görebilirsiniz. Aynı karneyi hukuk devletinin olmazsa olmaz temel diğer konularında da görebilirsiniz. Ülkemizde artık güvenilir bir ortam kalmamıştır. Ülkemizde öngörülebilirlik kalmamıştır. Bu sebepten dolayı her gün çok daha fazla yoksullaşıyoruz. Bu sebepten dolayı her gün çok daha fazla fakirleşiyoruz. Ve bu fakirleşmemizin, yoksullaşmamızın temelinde yatan sebep Bu ülkede hakim olan adaletsizliktir. Bu ülkenin despotik bir anlayışla Cumhurbaşkanı tarafından yönetilmeye çalışılmasıdır. Ama yönetilememesidir. O sebepten dolayı bu iktidar gitmeden bu ülkeye huzurun gelmesi mümkün değildir. Yapılacak ilk seçim sonrasında Deva Partisi olarak demokrasi ve hukuk devletini yeniden tesis edeceğimize ilişkin inancımız tamdır. Milletimizin de buna inanması ve ümidini canlı tutmasını özellikle istirham ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.